Herkese merhaba. Bu inceleme videosunda Oppo Reno 7'nin öne çıkan özelliklerine ve sunduğu deneyime yakından bakıyoruz. Ve şu anda izlemekte olduğunuz videoyu Reno 7'nin önünde yer alan 32 megapiksellik selfie kamerasıyla çekiyorum. Oppo birkaç nesil sonra Reno serisinin tasarımında radikal bir değişiklik yaptı. Daha önce gördüğümüz kenarlara doğru kavis yapan arka yüz ve yuvarlatılmış kenarların yerini düz kenar ve arka yüz tasarımı alıyor. Önde Corning Gorilla Glass 5 cam kullanılmış. Kenarları ise metal görünümü başarılı biçimde verilmiş plastikle çevrelenmiş. Arkada ise fiberglass deri kaplama var. Yumuşak ve pürüzlü yüzeyiyle hoş bir kullanım hissi ve görünüm oluşturuyor. Turuncu renkli bir hayli hoş görünüyor. Arka yüzün bu kalite hissi veren görünümünü şık biçimde tasarlanmış ve dışa doğru hafif çıkıntı yapan kamera modülü tamamlıyor. Bu arada arkadaki Made in Turkey ibaresine de dikkat çekmeden geçmeyelim. Reno 7'nin 7.5 mm'lik gövde kalınlığı ve ince ekran çerçevesi bu telefonu tek elle tutup kullanmayı kolaylaştırıyor. Ayrıca 175 gram ağırlığıyla hafif olarak nitelendirebileceğimiz bir telefon. Gerçekten de elinize aldığınız zaman hafifliğini hissediyorsunuz. Sağlamlığı ve şıklığı bir arada sunmasıyla kullanımı da bir hayli keyifli. IPX4 derecelendirmesiyle sıvı sıçramalarına karşı dayanıklı. Yani yağmur altında veya havuz kenarında kullanmanızda sıkıntı olmaz. Öte yandan Oppo, Reno 7'yi daha fazla gönül rahatlığıyla kullanmak isteyenler için kutuya bir adet şeffaf silikon kılıf eklemeyi de ihmal etmemiş. Oppo Reno serisi telefonlarında AMOLED ekrana yer vermeyi sürdürüyor. Reno 7'nin 6.43 inç ekranı 1080x2400 çözünürlükle 409 ppi gibi fazlasıyla yeterli bir piksel yoğunluğu sunuyor. Yazılar keskin, görseller fazlasıyla net. Ekran parlaklığı 800 nit seviyesine kadar çıkabiliyor ve bu durum dışarıda da rahat kullanım sağlıyor. Ekranın sol üst köşesinde selfie kamera deliği var. Ancak tam ekranda video izlerken ya da oyun oynarken göz tırmalamıyor. Reno 7'nin 20'ye 9 ekranı dikey konumda internette gezinme, sosyal medya uygulamalarını kullanma için yeterli. Yatay modda videoların her iki kenarında geniş çubukları olsa da bunda pek sıkıntı yok. Netflix ve Disney Plus gibi platformlardaki HD içerikleri de net ve yüksek çözünürlükte izlemek mümkün oluyor. Ses tarafına geldiğimizde alt kenarda tek bir hoparlör var. Bu hoparlörün ses çıkış şiddeti ve netliği bizi şaşırttı. Tek hoparlör olmasına rağmen gayet doyurucu ve dolgun bir ses var. Harici hoparlöre ihtiyaç duymadan video izlemek veya müzik dinlemek için yeterli. Bu arada alt kenarda 3.5 mm kulaklık jackının bulunduğunu da belirtelim. Böylelikle istediğiniz kulaklığı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Türkiye'de satılan Oppo Reno 7 sadece 4G desteğine sahip ve Snapdragon 684G işlemciyle geliyor. 8 GB RAM ve 128 GB dahili hafıza var. RAM genişletme sayesinde saklama alanından 5 GB'a kadar olan kısmı RAM için ayırabilirsiniz. Bunun etkisiyle aynı anda birkaç tane uygulamayı yeniden yüklenme gerekmeden çağırmak, aynı anda birden fazla uygulamayla kesintisiz çalışmak mümkün oluyor. 128 GB'lık saklama alanı da çoğu kullanıcı için yeterli olacaktır. Ancak arzu edenler için microSD kart yuvası da var.
Bu arada microSD kart tepsisinde iki tane nano sim kart yuvası göreceksiniz. Bu demek oluyor ki aynı anda iki hattı Reno 7 ile kullanabilirsiniz. Üstelik her iki hatta 4.5G kullanımı sağlıyor. Ancak hangisinin bağlantısını kullanacağınızı elle seçmeniz gerekiyor. Snapdragon 680 işlemci günlük işler için fazlasıyla yeterli. Geekbench 5 testinde çok parlak sonuçlar olmasa da gerçek hayatta akıcı bir gezinti ve kullanım sağlıyor. Oyun konusunda da Reno 7'yi iyi bulduk. PUBG Mobile'ı ortalama ayarlarda rahatlıkla oynamak mümkün. Üstelik yüksek performans moduna geçiş yaparak performansı gerekli durumlarda yükseltebilirsiniz. Oyun oynarken ekranda göreceğiniz çekmeceyi ortaya sürükleyerek çeşitli oyun araçlarına erişebilirsiniz. Performansı artırma, odak modunu açarak bildirimleri engelleme gibi işlevler bu bölüm sayesinde sunuluyor. Üstelik oyun sırasında WhatsApp veya Messenger'ı da bir pencerede açabilirsiniz. Reno 7'de 4500 mAh kapasiteli bir pil var. Bu gövdeye göre iyi kapasitede bir pilin olduğunu söyleyebiliriz. Normal yoğunluklu kullanımda 2 güne varan bir çalışma süresi elde edebilirsiniz. Biz Reno 7'yi ekranı 5,5 saat boyunca açık tutarak 2,5 gün boyunca kullanmayı başardık. Bu gerçekten etkileyici bir performans. Üstelik Oppo, pil optimizasyonu ve tasarrufu tarafında da zengin araçlar sunuyor. Telefonda 33 Watt hızlı şarj desteği var ancak kutudan şarj adaptörü çıkmıyor. Sadece bir adet USB-C ve USB-A uçlu kablo var. Eğer daha önce bir Oppo telefonu kullandıysanız ondan kalan adaptörü kullanabilirsiniz. Aksi takdirde USB-A çıkışlı bir adaptör edinmeniz yerinde olacaktır. Oppo Reno 7'de Android 12 yüklü olarak geliyor. Bunun üstünde Oppo'nun özelleştirilmiş kullanıcı arayüzü olan ColorOS 12 var. Daha önce incelediğimiz Oppo telefonlarında gördüğümüz yüklü uygulamalar, araçlar, görsel öğeler çoğunlukla korunmuş. Bununla birlikte bazı yenilikler de dikkat çekiyor. Örneğin ana ekranın en solundaki Smart Assistant değişen bir tasarımla geliyor. Buna rağmen sunulan araç seçenekleri öncekiyle hemen hemen aynı. Kişiselleştirmeler konusunda ise ColorOS 12 fazlasıyla zengin. Duvar kağıdı, her zaman açık ekran tasarımı, simgeler, hızlı ayarlar, renkler, yazı tipi ve boyutu, parmak izi animasyonu. Bunların hepsini isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada Reno 7'nin arkasında kameralardan bir tanesinin etrafında bir ışık halkası var. Oppo bunu solunum ışığı olarak adlandırıyor. Bildirim geldiğinde veya bir telefon çağrısı aldığınızda bu ışık yanıyor ve sizi haberdar ediyor. Bunun ayarlarını da kişiselleştirmeler bölümünden yapabilirsiniz. ColorOS 12'de birçok farklı araç ve ayar var. Boş zamanınızda ayarlar bölümünde gezinmeniz, özel özellikler ve akıllı hizmetler gibi bölümlere göz atmanız yerinde olacaktır. Buralarda telefonunuzun verimliliğini artıracak çeşitli ayarları ve araçları bulabilirsiniz. Bu arada Reno 7'yi satın alacakların Android 13 ve ColorOS 13 için de fazla beklemeyeceklerini söyleyelim. Geçtiğimiz günlerde ColorOS 13'ü tanıtan Oppo, Ekim ayında bu güncellemeyi Reno 7 için de sunmayı planlıyor. Güvenlik tarafına geldiğimizde AMOLED ekranın varlığının bir sonucu olarak ekran içi parmak izi okuyucu var. Optik sensör kullanıldığı için parmak izinizi okuturken ekranı hafifçe bastırmalısınız. Genel olarak isabet oranı yüksek, kullanması kolay. Daha pratik bir çözüm isterseniz yüz tanımayı da tercih edebilirsiniz.
Kamera tarafında Oppo, Reno 7'yi farklı ve diğerlerinden ayıracak çeşitli özelliklerle donatmış. Öncelikle 64 megapiksel f1.7 kamera var. Bu kameranın yanında 2 megapiksel derinlik sensörü ve yine 2 megapiksel mikroskop lens var. Bu segmentteki çoğu telefonda gördüğümüz ultra geniş açılı lens veya makro lens yok. Ana kamera farklı ışık koşullarında iyi işler çıkarıyor. Yapay zekanın desteğiyle parlaklık ve renk fazla aşırıya kaçmadan ayarlanıyor. Arka planda Oppo'nun kamera yazılımının güzel işler yaptığını söyleyebiliriz. Düşük ışıkta gürültü etkisi yüksek değil. Ancak detaylara inildiğinde pürüzsüzleştirmeler var. Derinlik kamerasının yardımıyla portre veya yakın çekimlerde bokeh etkisi iyi biçimde veriliyor. 64 megapiksel tam çözünürlükte fotoğraflar çekmek isterseniz buna da hızlıca geçebilirsiniz. Mikroskop lens ise Reno 7 ile eğlenceli işler çıkarmanıza yardımcı olabilir. Bu kamerayı daha önce Oppo'nun kardeşi Realme'nin GT2 Pro modelinde görmüştük ve neler sunduğuna bir ön bakış atmıştık. Reno 7 ile birlikte ikinci kez bu tarz bir lensi kullanma imkanı elde ediyoruz. Yaprak, kumaş, deri ve bunun gibi sıradan yüzey ve nesnelerin detaylarını görmek ilginç oluyor. Net bir görüntü elde etmek için Reno 7'yi nesneye neredeyse yapıştırmanız gerekiyor. Ön tarafta yer alan 32 megapiksel selfie kamerasını da beğendik. Oppo bu kamerada Sony'nin IMX709 sensörünün kullanıldığının altını çiziyor. Sonuçlar başarılı. Ters ışıkta bile dengeli bir dağılımla iyi selfie fotoğraflar çekilirken gece çekimlerinde de Reno 7 başarılı selfie'ler ortaya koyuyor. Video tarafında ise en fazla 1080p video kayıt imkanı var ki bunu gördüğümüzde biraz şaşırdık. Bu fiyat segmentinde 4K video kaydı yapabilen modeller mevcut. Her ne olursa olsun durağan ve ses kalitesi iyi çekimler yapmak mümkün. Reno 7 hem fotoğraf hem de video çekimlerinde günlük hayatta ve özel durumlarda işinize yarayacaktır.
Teknoblog olarak kaliteli teknoloji videolarımızda satın alma kararlarınızda ve teknolojik cihazları daha da yakından tanımanızda size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yanında bulunan zil ikonuna tıklayarak da yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.